Yani yarın maçımız var, hadi çıkıp yenelim, öyle değil. Bunlar bir, birkaç senenin birlikteliğin, düşüncenin, doğru yapılanmanın ürünü bence.
Ve sabrın.
Kesinlikle. Ve istikrar çok önemli burada. Neden? Hemen onu da söylemem gerekiyor. Ünal Hoca gittikten sonra maceraya da girmediler. Takımı iyi bilen Ünal Hoca'nın yardımcısı Hüseyin Hoca'yı getirdiler.
O da doğru karardı diyorsunuz.
Kesinlikle. Maceraya girmediler. Ya şunu alalım, bunu getirelim. Zaten devre arası olmuş. E, oyuncuları iyi biliyor. Oynanan oyunu biliyor. Biraz iki üç tane dokunuşla beraber bence Trabzonspor e, uzun yıllar sonra yakala, yakalayabileceği bir iki yeri hariç en iyi kadrosunu yakaladı. Yani doksan altıdaki bizim oynadığımız kadro, iki bin on on bir sezonundaki kadrodan sonra bence Trabzonspor'un yakaladığı bu kadro en yetenekli kadro. Özellikle hücum anlamında.
Ama tabii Fenerbahçe ile ilgili sorular geliyor. E, Fenerbahçe çok uzun zamandır kupaya hasret şimdi baktığımızda.
Evet.
E, büyük bir camia, e, gerçekten arkasında çok büyük bir taraftar kitlesi var. E, tam bir sevgiseli e, ama bir türlü son dönemde, son yıllarda işte mesela Galatasaray mağlubiyeti Kadıköy'de, Trabzonspor dünkü galibiyeti yirmi üç yıllık e, hasretine son verdi. E, bunlar e, takımının moralini çok bozuyor. Camianın moralini bozuyor. Ne yapmalı Fenerbahçe Kulübü? Bir futbol adamı olarak elinizde bir reçete var mı? Tabii kolay böyle hemen reçete yazılmaz.
Tabii.
Ben de bunu çok iyi biliyorum ama nasıl bir yapılanma içerisine gitmeli? Mesela yerli bir teknik adamla mı devam etmeli? Yoksa yabancı bir teknik direktör mü gelmeli? İşte Emre Belözoğlu tamam çok önemli bir futbol adamı, <clears throat> sportif direktör. Tahir Hoca altyapı koordinatörü. Ee, nasıl bir haritası olmalı Fenerbahçe'nin önümüzdeki sene? Ne yapmalı?
Ya şimdi, şimdi şöyle, yani konuşmamın başına dönüyorum. Bir kere kime görev verilirse veya kime görev verilecekse birkaç kişi de olabilir. Bu tabii o Ali Bey'in tasarrufunda olabilir. Ee, ama Fenerbahçe taraftarının artık çok sabrının kaldığına ben inanmıyorum. Bir kere bu bir. İki, e, nasıl bir oyun oynanacaksa, daha doğrusu Fenerbahçe taraftarını nasıl bir oyun memnun ediyorsa o yapıya uygun ve Fenerbahçe'de oynayabilecek oyuncular transfer edilmeli.
İşte bu yapıdan kastınız ne hocam?
Yani şöyle, şimdi isim vermek tabii doğru değil ya.
İşte atıyorum, isim değil yani işte Brezilya ekolü hani işte tuttu o işte mesela Alex.
Hı hı.
O Alex de o Brezilya ekolü tuttu.
Pereira işte değil mi teknik direktör?
Hı.
O sıçrama yapan bir ekoldü Brezilya mesela. Daha yatkın hani bakıldığında. Değil mi düşündüğünüzde?
Hı hı.
Yani ne bileyim işte bir İzlanda ya da değil mi o tarafın Kuzey Avrupalı bir ekol mü? Yani tam da aslında sormak istediğim şeyi de cümleleştiremiyorum. Kabul edin ama neye ihtiyacı var? Yani nasıl bir karaktere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin? Geriden al, hızlı hücum et, golü bul. Yani bu bir karakter, karakteristik bir özellik. Kabul edelim.
Ya bir oyun planıdır tabii, doğru söylüyorsun. Yani ama Fenerbahçe böyle mi oynayacak? O var.
Hah, evet tam oraya geldi.
Ya şimdi şöyle, e, eğer mümkünse, yapabiliyorsa, ihtimaller dahilinse veya imkanlar buna el veriyorsa, tabii bir ülkeden fazla oyuncu bulabilmek takım oluşturulması açısından bir şans. Eğer o ülkeye yatkın bir antrenör de bulabiliyorsan biraz daha hızlı yol alabilirsin. Bu olabilir. Bir mantık yöntem.
Bu bir yöntem bu.
Ya kabul edilebilir yani.
Evet.
Bir bu, bir bu var. İkincisi şöyle bir düşünce olabilir. Yani Türkiye Ligi'ni bilen, Fenerbahçe'nin yapısını hangi oyuncularla oynayabilen, portföyü geniş ki burada bence Emre Belözoğlu kilit e, yönetici pozisyonunda olacak. Çünkü çok büyük bir deneyimi var. E, yurt dışında oynadığı ülkeler var, milli takım var. Burada o sanki belirleyici olacak gibi görünüyor. Dışarıdan izlenimimiz o. Böyle bir yol izlenebilir. Ama yani geçen senelerde yapılan yanlış devam ederse, yani lig başladı, aldık oyuncuları, hocayı sonra getirdik olursa yine sıkıntı. Yani burada burada hoca belirlenmeli.
Hocaya göre mi takım, takıma göre mi hoca? Şimdi bak bu da bir ayrı bir soru.
Aslında aslında şöyle bir şey var ya, aslında oyuncuların oyuncu stilleri oynanacak oyunu belirler. Ama hoca da ona yatkın bir hoca olursa çok çabuk bir yol alınabilir.
İşte ama o dediğiniz Ünal Hoca gitti, Hüseyin Hoca geldi, devam etti.
Orada bir istikrar var ama Trabzon şu anda Fener'in yapısı tabii yeniden bir takım kurulacak yani.
Ama burada sil baştan. O zaman en tepeye teknik direktörün adı, arkasından hocanın istedikleri.
Ya zaten planlama tabii öyle yapılması lazım ki ki zaten hoca da böyle bir şeyde mutlaka bir istekte bulunur diye düşünüyorum.
Yani öyle yapılacak.
Doğru öyle gidiyor. Yani geçen sene transferleri Comolli yaptı, Koku'yu getirdiler.
Aynen öyle.
Öyle değil miydi yani?
Öyle oldu, öyle oldu.
E, aynı Ersun Hoca kurulmuş bir takımın üzerine geldi, devam etmeye çalıştı. Ama hep bir şey var yani nasıl derler, e, temeli atmadan üstünden Hah. devam ediyoruz. E, çok binanın yıkılması olasılığı her dakika. Ondan sonra geliyoruz ki ulan son bir zorlayalım da kupa finalini, işte kupa finaline Trabzonspor şey Fener kalsın da belki bu bizim için bir gönül aldatmacı bir hedef olur yani. Ama sen iki senede hiçbir işi doğru yapmadın ki.
Karşında da iki senedir doğru bir iş yapan ve sonuçta meyvelerini toplayan bir takım var. Bir de böyle bir gerçek var.
Ya şimdi Trabzonspor, bravo, çok güzel söyledin hocam. Trabzonspor iki sene önce tohumları ekti.
Evet.
Uğurcan tohumunu ekti. Yazıcı tohumunu ekti, Yusuf Yazıcı. Dön bu tarafa Abdülkadir Ömür'ü, Abdülkadir Parmağı, işte e, Pereira'yı getirdi, Kampis'i, e, Hüseyin'i, değil mi?
Tabii.
Hüseyin Türkmen'i hep böyle ekti tohuma. Bekledi, bekledi, bekledi. Bu sene topluyor.
Şimdi karşılığını alıyor. Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'nin bu, bu önümüzdeki senenin yapılanmasında aynı zamanda yetenekli ama yanına da böyle gençleri mi serpiştirmesi lazım?
Tabii.
Yani
Ya şimdi şöyle, gerçekçi olmak lazım. Yani çok gençle oynamak Fenerbahçe için risk.
niye böyle diyorsunuz hocam?
Ya doğruları söylemek lazım. Fenerbahçe netice alınacak bir yer. Fenerbahçe taraftarının tabii ki genç oyuncuları oynatmasına sempatiyle bakılıyor ama yani bir Trabzonspor'daki gibi beş tane genç oyuncuyla Fenerbahçe oynamaz. Oynamamalı. Benim görüşüm. Çünkü Fenerbahçe'nin gelecek sene mutlaka hedef takımı olması lazım. Gerçekler bunu gösteriyor. Çünkü iki senedir bir başarısızlık var ortada. Trabzonspor yapılanıyorum, borçlarımı ödeyeceğim diye gidiyordu ki iyi de performans alıyordu. Bu sefer hedefi değiştirdi, ben şampiyonluğa gidiyorum dedi.
Söylemi değiştirdi.
Tabii değiştirdi, hedefi değiştirdi. Oyuncuları buna alıştırdı.
Yani söylemle eylem tuttu.
Tabii kesinlikle. Ve öyle de gidiyor yani.
Doğru doğru.
Öyle gidiyor. Performans onu gösteriyor. Ee, pandemiden sonra en hazır zaten iki tane takım var. Trabzon ve Başakşehir.
Başakşehir. Yani o e, hocam şeyi de kaybetmemiş takım yani Trabzon takımı. Fiziğini de kaybetmiş. İyi çalışıyor.
Ama önce başladı.
Hüseyin Hoca yardımcıları. Yani gerçekten iyi çalışmışlar. Bireysel de iyi çalışmışlar. Ee, yani burada bir e, antrenör aklı var hocam. Hani taktikten ziyade antrenör aklı.
Yönetim de çok büyük. Yönetimi ayırmamak lazım. Bence yönetimin müthiş bir desteği var.
Tabii tabii yönetim de tabii.
Yani e, Sayın Başkanım bence yani kesinlikle e, yani nasıl derler, gecesini gündüzüne katıyor.
Çok çalışıyor.
Bu seneki olayın farkında bence. Bu sene için Trabzonspor için ne kadar önemli olduğunun farkında. Ama dediğim gibi doğru işler yapılıyor. Ee, gelecek sene içinde bence planları var. Yani şunu söylemek lazım. Dün oynanan kupa maçında Trabzonspor Fenerbahçe'yi tesadüfe elemedi.
İlk maçtan getirirsek buraya, değil mi?
Evet, evet, aynen. Yani e, tamam Fenerbahçe çok istekli, arzuluydu. Tamam ama buna karşı çok doğru oynayan bir Trabzonspor vardı. Dediğim gibi yani Sosa yok, Enmakam otuz beşinci dakikada gitmiş.
Da Costa yok.
Da Costa yok. Yani e, oyunun son bölümlerinde belki Nwakaeme seni rakip yarı sahada oyunu tutardı. Faul alırdı ki Ekuban bence bunu çok iyi yaptı.
Yani biri gitse biri var. Hani bir kadro derinliği de var hocam Trabzonspor.
Var.
Şimdi mesela şey de dikkatimi çekti hocam.
Var.
Oyuncular işte basın toplantısı, e, röportaja geldiklerinde e, bakıyorlar işte Trabzon'da seyirciler coşku. Hepsi böyle itidalli. Sörloth bile ya tamam sevinin ama çok abartmayın. Yani daha bizim oynayacağımız e, bir doksan dakika daha var. Bir final daha.
Evet.
Ağırlığımızı aynı zamanda lige de vereceğiz.
Tabii. Bence lig daha önemli.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii kesinlikle. Yani Trabzon'da veya Trabzonspor'la kime sorarsan sor. Kupa tamam, finalist tamam eyvallah her şey iyi oynayacağız kupa finaline ama lig Trabzonspor için bir elzem. Çünkü yıllardır yakalayamadıkları bir şey. E, lig olmazsa olmaz yani.